Bizim için bir işbirlikçinin sonu menfaatimiz bitene kadardır. Saddam da bunlardan biriydi. Sıra Mısır'da Mübarek'e gelmişti. Mübarek bizim kadim işbirlikçimizdi. Lakin Mısır'da yükselmekte olan İhvan-ı Müslim hareketini bir türlü bertaraf edemedi beceriksiz. Yeni bir plan yapmak gerekiyordu. Ve siz bu planı bir yerlerden hatırlıyorsunuz. Nasıl ki 1994'te milli görüşün yükselmesine izin verdikten sonra 28 Şubat'ta iktidarı alaşağı desek, Mısır'da da İhvan-ı Müslim hareketini 11 aylık geçici iktidarlarına izin verdik. Sonra Sisi köpeğimizle İhvan-ı Müslim'ini darmadağın ettik. Mısır, Türkiye'ye göre daha kanlı oldu tabii. Çünkü Mısır'ı kaybetmemiz demek İsrail için büyük tehlikeydi. Şu an İhvan-ı Müslim'ini ilelebet yok etmek için çalışıyoruz. Ancak benim fazla bir şey söylememe gerek yok. Şimdi yüzleşme zamanı. Bilin bakalım bu gelen kim?
Ben kimim?
Ey Müslümanlar! Ey Müslüman erkekler! Ben sizin yerlere düşürdüğünüz namertliğinizi, cesaretinizi, mücahitliğinizi yerden kaldıran, sizin yapamadığınızı yapan, sizin yerinize düşmana karşı sadece varlığı ve imanı ile karşı koyan, sizin unuttuğunuz, unutmak istediğiniz Allah'ın emrine muhatap olan, davası için, kardeşleri için bir saniye bile düşünmeden, korkmadan kıyama kalkan, ben sizin adınızı kurtaran, koruyamadığınız namuslarınızı koruyan, 2 asırdır kurtarıcısını bekleyen, sizler yerine ümmetin kurtarıcılığına soyunan, bugün aranızda olmayıp cennette peygamber sancağı altında kardeşlerini bekleyen, Allah'ın kendilerine ölü demeyiniz dediği makama erişebilen, davası için, kardeşleri için dünyayı arkasına alabilen, dün mücahitlik taslayıp bugün fıldır fıldır ihale peşinde koşan, siz sahte mücahitler gibi sadece dün değil, bugün de mücahide olabilen, Hakk'ın safında olup ismini şehitler arasına yazdırabilen, bugün Sümeyye ile, Hamza ile, Ömer'le, Hasan'la, Hüseyin'le, tüm şehitlerle birlikte kardeşlerini aralarına bekleyen, Ben kim miyim? Merak ettiniz değil mi? Ey Müslümanlar! Cevap verin! Neden sustunuz? Yok mu bir kelamınız? Haydi cevap verin, size soruyorum. Susarsınız değil mi? Susarsınız. Öyleyse dinleyin. Dinleyin Müslümanlar. Ben Esma'yım. Babasının kızı, annesinin biricik evladı Esma'yım. Korkmayın, rahatsız olmayın. Aman aman size bir şey olmasın. Ben Mevlam'a her gün niyaz etmekteyim. Mevlam, ne olursun beni tekrar gönder. Bana tekrar şehitlik nasip eyle. Müslüman erkeklerin yapamadıklarını tekrar tekrar yapmayı bana nasip eyle. Aman size bir şey olmasın Müslümanlar. Müslüman erkekler. Siz devam edin dünyayı yaşamayı. Dünyada yaşadığını sanıp sanıp bu girdabın içinde kaybolmaya devam edin. Devam edin. İslam ümmeti parçalanmışsa ne olmuş değil mi? Hem size ne Mısırlı'dan, Suriyeli'den, Bosnalı'dan, Çeçenistanlı'dan. Zaten Araplar sizi arkadan hançerlemişlerdi değil mi? Oh olsun bize. Yaptıklarımızın cezasını çekiyoruz. Hem ben ne zaman Mısır, Suriye, Bosna, Filistin, Irak oldum? Daha düne kadar Kahire, Mısır, Şam, Bağdat sizin vilayetleriniz değil miydi? Kardeşim, ben senim, sen ben.
Kurtul artık şu suni sınırlarından. Yık kafandaki engelleri, sınırları. Hatırla ecdadını, hatırla ufkunu. Sen şehit evladısın, yazıktır, incitme atanı. Sen şehit evladısın, yazıktır, incitme Esma'yı. Yazıktır, incitme Esma'yı. İncitme.
Bitti mi zannettiniz? Bu kadar mı zannettiniz? Kabala'ya yemin olsun ki dünyadaki Müslümanların hepsini yok edinceye kadar mücadelemiz devam edecek. Orta Afrika'daki Müslümanları Hristiyan kabilelere, Arakan'daki Müslümanları Budistlere, Çeçenistan'daki Müslümanları Ruslara, Afganistan'daki Müslümanları Canilere, Keşmir'deki Müslümanları Hindulara yem ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Sizin bir sözünüz vardı. Mah! Hatırladım. Siz küfür tek millettir dersiniz. Size soruyorum. Ümmet kaç millet?
أخي أنت حر بتلك الحروف، إذا كنت بالله مستعصما، فماذا يضيرك كيد العبيد؟ فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي سيطول جيوش الظلام، ويشرق في الكون جديد، فأطلق لروحك إشراقها ترى الفجر.
Dünyadaki yapılan bütün bu zulümler ortadadır. Lakin tüm dünya düşman olsa bile iman bizden yanadır. Bu gösteride emeği geçen tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Şimdi de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğrencilerinin